Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz. YouTube kanalıma abone ol ve takip et, beğenin ve destek verin. Arkadaşlar sizin için buradayım. Arkadaşlar şimdi size söyleyeyim. Ve bir bayan sizi çok düşünüyor, düşünüp taşınıyor. Çok narin biridir ama kendini yalnız hissediyor. Çaresiz, kimseden destek almıyor. Sürekli geçmişiyle sanki savaşıyor ve bir köprüden geçecek, dua ediyor, duaları gerçekleşecek. Allah'ın izniyle bir mutlu haber önünüze gelecek, beklendiğin haber gelecek ve çoktandır beklemişsin. Allah'ın izniyle bir düğün, bir dernek, bir evlilik hayatınızdan olacak. Hayalin gerçekleşecek. Sanki etrafından ve çiçekler, güller, mutluluklar oluyor. Ve sevdiğin kişi sanki ışık bekliyorsun ondan. Işın kendin yaratıyorsun zaten. Bereketli bir kişisin ve bekliyorsun etrafında. Çok güzel üç tane müjdeli haberiniz var. Şimdi görüyorsun. Arkadaşlar şimdi size söylersen e, sanki beş vakitten bir yere gideceksin seninle biri ve yolculuk yaparsınız birlikte, bir haber var ve bu haberi duyacaksın. Ondan sonra e, bir yola gittiğin gibi oradan bir e, ortaklıktır, bir karardır, birlikte bir şeyler birlikte e, başlayacaksın. Bu nedir? Birlikte bir bereketle hem sen hem o bir kazancınız olacak. Uzun bir yolculuk, belki yurt dışıdır, belki çünkü zor bir yoldur ama çok bereketli bir yol. Biri kızmış bekliyorsun. Acaba bu kişi ne zaman gelecek? Gelecek. Üç vakit içinden gelecek. Ayın üçü, yirmi üçü ve hangi aydır? Üç haftada olabilir, üç günde olabilir. Bu haberler size mutluluk verecek. Ve bu mutluluk hem sizi, geçmişinizi hem de sizi sanki hiç böyle olmamış gibi diyeceksin ki o günleri yaşamadım. Ee, ama hayır, böyle bir şey olmadı. O kadar sizi mutlu edecek bir erkek. Bu erkeğin isminden A ile D harfi, Z harfi olanlardır. Arkadaşlar bir de sanki e, bir dedikodunu yapan iki kişi var. Bu iki kişi dedikodu yapan, e, yani yakalarsın, bileceksiniz kimdir. Bakacaksın, diyeceksin ki acaba ben sana ne yaptım, ne ettim, neler oldu ve e, onları yakalayacaksın, hesap soracaksın. Bunlar e, gerçekten hak etmemişsin, seni kıskanıyorlar, çekememezlik. Çünkü onlardan güzelsin, üstünsün.
Onun için hızlı konuşuyorum arkadaşlar. Numaram oradadır. Bana ulaşabilirsiniz. Ve hangi fal istersen bakıyorum. Ve sizinleyim Falcı Anne YouTube'da görebilirsiniz arkadaşlar. Her zaman iyi niyetli olun ki niyetiniz olsun. Her iyi niyetli olursan karşıdaki kişi de size ne kadar kötülük yaparsan Allah sizin yolunuz istediğin gibi verir. Ve buradan bir kişi ile ağır tartışması yaşayabilirsin ama ondan sonra bir uzlaşma önünüzden olacağını gösteriyor. Bu uzlaşmadan Allah'ın izniyle birlikte e, daha e, bir boşanmadır, mahkemedir, birlikte bir şeyler yapacaksınız. Bu ne yapıyorsunuz artık? E, bu e, birlikte devam edeceksiniz yani. Bir de sanki bir okul bekleyen biri var. Acaba sınava girmiş, ben okulumu istediğim gibi seçerim, seçmem. Yani ama zaten çıkmış da onun istediğin gibi değil, biraz paralı. E, beklersen gelecek sene kazanır. He beklemesen de az bir şey verecek, zaten kazanacak. Bunu da size söyleyebilirim. Bir de canım benim biraz e, ada çayı her zaman evinizden yakın iki üç defa haftada gerçekten güzel enerjiler olur. Bir de tütsü yakarsanız çok iyi. Arkadaşlar bir nazar için bir acı biber, bir iki tane acı biber, bir sarımsak, bir limon ipe takın, sanki kolye gibi bir balkonunuza bir yere böyle takın. Gerçek tüm e, e, yani nazar gelen nazarlar, enerjiler yani o engelleyecek arkadaşlar. Bebek bekleyen sanki sonbahara kadar bir bebek haberi olacak Allah'ın izniyle ve müjdeli haberiniz var. Bu müjdeli haberde kapının önündedir. Bir e, işe girmek için hazırlanmışsın ve başvuracaksın Allah'ın izniyle. Korkuyorsun ya ben kazanmasan ya olmasan ya e, bana iş vermezsen, nasibinizden korkma. Nasibiniz yüksektir. Ve bir de biri hastadır, çok korkuyor. İkide bir diyor ben öleceğim, öleceğim. Öyle demeyin. Ne kadar ne dersen o e, önümüze geliyor. Allah'ın izniyle şifadır. Öyle bir şey yoktur, size söyleyebilirim. Bir de e, sanki kapınızın önünden bir şey yapıyorsun, ya bir şey ekiyorsun, ya böyle temizliyorsun. Çünkü bir inşaat halinde görünüyor. Çatılarını yapıyorsun, kapının önüne yapıyorsun. Yeni gelin getireceksin, yeni evleneceksin ya da yeni evleniyorsun. Belli değil. Bir de bir e, hazırlıyorsun da bazı eşyalar arabaya yüklüp sanki bir yere gideceksiniz. Yolunuz açıktır. Ve gideceksin de Allah'ın izni ile.
Ve buradan da sanki iki kişi bir evin içindedir. Huzursuz anlaşmazlık var. Ee, affedersiniz karı koca olabilir. Ağır kelimeler kullanıyorum. Böyle bilmiyorum. Ee, böyle bir efendi desen bilmem eş ve eşi, yani bir erkek bir bayan evli. Huzursuzluk yapıyor. Özür diliyorum sizden. Böyle birbirinizi sanki rencide ediyorlar. Boşu boşuna e, göze nazara gelmişler. Biraz böyle e, onların üstünden bir sanki kara bulutlar geçmiş. Göze gel, gelmiş. Onun için bunlardan çıkacak Allah'ın izniyle bitecek bunlar. Arkadaşlar bir de size söyleyebilirim bunu. E, sanki ne yaptın ne ettin kimse ne minnetini gördü ne minnetini bildi. Aklındaki kişi her zaman seni cepte hesapladı. Her zaman kaybetmeyeceğim. Eşinin sanki bu üçüncü kişi aranızda var. Yani evli biridir. Her zaman ben eşimi taze tutacağım, ben ihtiyaçlarımı başkasından göreceğim gibi biri var. Ama bu da haksızlıktır. Ben onu kullanacağım kaç sene. Bir de ben e, gittiği zaman sanki eşimin kusurları başkasından e, beni mutlu etti. Eşinin kusurları başkası kapatıyor gibi. Ha eşinin yanına gittiyse eşinin boynuna sarılıyor. Bu teki oradan bomboş kalıyor nedense. Böyle boştan kalıyor. Bir de canım benim buradan e, sırt sırta vermiş biri var. Küsmüş birbirinden, kızmışsınız. Küsmüşsünüz. Ve bu küslük sanki fazla uzun sürmeyecek. İki vakit içinden barışma olacak. Ve barışmanız oluyor. Allah izin verirsen fazla zaman gitmeyecek sanki. Bunlar olacağını gösteriyor. Ee, yani sıkıntı yapma. Çok bekliyorsun, çok üzülüyorsun. Acaba bu iki haftadır gitti, bu iki aydır gitmiş, bu iki yani iki senedir gitmiş. Çok üzülüyorsun. Ama gelecek, gelsin de geri gidebilir. Bu nedense çünkü bir kafası karışmış, bazı kişiler kafasına girmiş ve konuşmalar yapmış ki bir e, kafasını karıştırmışlar. Bunun için de e, bu durumlara gelmiş. Ama gene gidebilir. Ben size söyleyebilirim.
Önünüzden bahara kadar Nisan ve Mayıs aylarından bir düğün olacak evinizde ve daha isteme bir şey yok. Ama sonbahara kadar hem isteme olur hem de bahara kadar gelini götürürsünüz Allah'ın izniyle. Biri gurbete gidecek, sevdiğin kişi geride bırakıyor. Çok üzülüyor. Acaba bu sevdiğim kişi kaldı, beni bırakır mı, bırakmaz mı, kalır mı, kalmaz mı? Yani durumlar düşünüyor. Bir e, onun için e, yani biraz üzgünsün ama üzülme. O seni bekleyecek, seni seviyor ve seni çok düşünüyor. Sen onun gibi değilsin. Sen onun gibi değilsin gerçekten. Ve her şey e, sanki e, Allah'a teslim etmiş gibi tertemiz seni bekleyecek, erkek gidiyor. Ama üzgündür. Sevdiğin kişi geride kalmış. Acaba babası belki bana geri vermez. Acaba e, bir e, durumlar olabilir. Böyle bir içinden bazı şeyler var. Bunları sıkıntı yapmayın arkadaşlar. E, iki komşudur, anlaşmasızlık var, çatışma var, tartışma var. E, bunları tartışma fazla yapmayın. Sabırlı olun. Çünkü sabırlı olmasanız gerçekten e, sanki e, birbirinize zarar verebilirsiniz. Onun için yapmayın.